Janoski'nin modu Creed'in ağzına ş- Oyna şimdi. Artık neyle oynarsın bilmiyorum.
Kardeşim sen utanmıyor musun?
Bir dakika ya, ne oluyor lan?
Sen utanmıyor musun? Sen Zinzo O P bir adamsın.
Konuş abi.
Tayfun! Ayağım senin olsun kart. Neyse dur göstermeyeyim ya.
Olur abi, olur abi yerim.
Ya yürü git oğlum şuradan ya, ne ayak çek.
Yerim abi.
Lan yürü git lan.
Ama olur.
Ya.
Vallahi gözüm kapalı.
Ya hadi lan oradan.
Eee, alo.
Merhaba.
<chuckles> Merhaba.
Ya bir dakika, adres creed ne? Allah. Lan bu çocuk kim? Bediran Sigma hareketini yapıyor. İyi bakın. Biri bana oduncu gömleğin yakışmış dedi. Oduncu gömleği ne demek bilen var mı? Oduncu gömleği. Yemin ediyorum aynısı. <laughs> Bir dakika. Oğlum niye oduncu oldum ben? Bu ne abi? Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit ve şu anda canlı yayındayız. Twitch T V Creed adresinde rastgele insanlarla V S atıyoruz. Sizler de yayınlara gelip V S etkinliklerine katılabilirsiniz. V S'nin kuralları ve ödüllerini hemen söyleyeceğim ama daha öncesinde sizlere de çekilişimiz var. Bu videonun altına T R Sihirdar ismini yazıp beğenip videoyu artı kanala abone olmanız şart abi. Kanala abone olanların arasından on kişiye Winter Blast Zilean skinini vereceğiz. O ne abi diyenler için de şu kostüm. Gerçekten çok güzel bu arada. Şampiyon artı kostüm artı yeşil kroma paketi gelecek sizlere, haberiniz olsun. Bu videonun yayınlanmasından bir hafta sonra açıklanacak. Hem Discord'da hem de Instagram kanalımda. Ekranda görüyorsunuz. Story paylaşıp açıklayacağım. Herkese bol şans. V S kuralları çok basit. Yayından rastgele insanları çekiyorum ve rastgele şampiyonlarla oyuna giriyoruz. Sadece iddialı olanları alıyorum. Sadece iddialı olanlar. İlk kan, ilk kule elli milyona ulaşan kazanır. Let's go. Basit. Eski T R birincisi karşınızda. Alo, merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Böyle seviyeli sohbet mi edeceğiz?
Hayır.
<chuckles>
Yaş, isim ve neden buradasın söyle.
Yaşım yirmi dokuz. Murat.
Hoş geldin.
Takıl, takılıyorum buralarda işte böyle.
Takılmaca iddialı mısın? Elmas gördüm seni. Şu an elmas çok gelmiyor V S'lere.
Ha, elmasım da pek iddialı olmayabilirim.
Korkuyorsan gelmeyeceksin V S'ye.
<chuckles>
İddialı olacaksın, yapıştıracaksın, iki tokat atıp geçeceksin. Alacaksın kostümünü, altılı hel enerjini geçeceksin.
Tabii efendim.
Oğlum sen bariyer girmişsin.
Evet.
Yakışıyor mu? Murat abi.
Niye?
Ben sana laf atmaya atamıyorum.
Öyle bir
Sen söyleyebilirsin ama istediğini bana.
yok yok. Sen de söyleyebilirsin ya, ben öyle alınmam öyle şeylere.
O zaman al şunu git kapa bilgisayarı. O neymiş oğlum, böyle takas mı var anasını satayım? Queen, main'in ne bu arada oyunda?
Şaka değil, gerçek kazık.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi. Profilime bakarsın sonra.
İyi misin Kha'Zix'te?
Yani düşünüyorum iyi olduğumu.
Ben mi sen mi?
Ya sen daha iyisindir ya.
Yok lan.
Ben bir de seviyorum Kha'Zix oynamasını ya.
Aa öldün sen.
Ama kuleden yedik, olmaz ki.
Öldün öldün. Çık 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 çık. Hmm, heal'ını alalım.
E benim alt benim altın bir işe yaramıyor. Ne yapacağız?
Altın işe yaramıyor mu?
Evet.
Sen yedin değil mi? Göremedim.
Yedim maalesef.
Tabii. Hoppa. Kha'Zix main. Kha'Zix çok iyi çar değil mi ya?
Çok iyi, çok zevkli oynaması.
Çok zevkli yani. Bağımlılık yapar yemin ediyorum.
O A D C'yi tek atma hissi var ya. O.
Aa!
Nereye?
Oğlum beynim şaştı lan. Nasıl nereye? Aa, beynimden bir anda kaynar su döktüler beynimden aşağı. Anlık gelişti. Zınk. Aa! Let's go! W Rage! Let's go!
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Anla ki be. Tamam abi, kolay rakibi aldın, sıra bende. Gel bakalım. Abi iki elim ve on parmağım alçıda olsa yine de seni yenerim.
Siktir lan.
Janoski'ye abi senin için tokatlayacağım. Janoski'nin modu Creed'in ağzına ş- Tamam tamam. Yazabilirsiniz istediğinizi. Okey, agresif konuşabilirsiniz ama beni triggerlarsanız abi benim oyunu oynama seviyem değişebilir. Onu söyleyeyim. Daha tryhard oynayabilirim mesela. Alo.
Alo S abi.
Aleykümselam kardeşim.
Heyecanlandım abi biraz ya.
Hayırdır? Niye heyecan?
Heyecan abi.
Yeneceksin. Belki oyunu başlata bastığımda bana kötü şampiyon verir. Kongar ismin ne?
Alperen abi.
Hazırsan başlayalım.
Aynen abi. Ben her zaman hazırım.
Beni ve Paire'yi al sana doğru düzgün rakip görsün.
<laughs>
<laughs>
Sana bir şans vereceğim. İstersen bozabiliriz. Ama ben de bozabilirim bir sonraki şampiyonu beğenmezsem.
Tamam abi. Boz abi boz.
Yani değil mi? Yani hiç beğenmedim.
Ben bozdum abi. Olmaz da abi.
Lux versus Akali. Ben Akali'leri sevmiyorum. Bozdum abi. Heh, oyna şimdi. Artık neyle oynarsın bilmiyorum. Sen hak ediyorsun ağır konuşulmayı bu arada. Sen hak ediyorsun kardeşim. Sen Janoski'nin modusun değil mi? Bir dakika, sen Janoski'nin mo- Tamam tamam.
Evet abi.
Tamam, sen Janoski'nin modusun, tamam. Ona göre oynayacağım o zaman. Konkar.
Efendim abi.
Lan ne yapıyorsun lan? Exhaust artı Ignite almışsın. Yakışıyor mu?
Yasak mı abi?
Yo, yasak değil.
E, o zaman alamayacaksın abi.
Eyvallah kardeşim. Okuyor mu? Hı?
Abi mal değiliz ya.
Oğlum okuyor mu diyorum lan?
Okuyorum dur abi dur.
Oğlum okuyor musun diye soru sordum, bana cevap vermiyorsun.
Abi dur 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 abi dur. Aa!
<laughs> Janoski'nin modları böyle mi oynuyor lan?
Abi.
Öğretemedi mi size? Öğretemedi. Mod V S'si atalım istiyorsan. Bizimkiler elit. Sağlam oynarlar.
Abi teknik bir aksaklık oldu ya.
Allah Allah.
Kardeşim sen utanmıyor musun?
Bir dakika ya, ne oluyor lan? Alo.
Sen utanmıyor musun? Sen Zinzo O P bir adamsın.
Konuş abi.
Ee?
Adam base edip dönüşemiyor Kayn'la.
Sen sen hayırdır lan benim Discord'umu
Akali matchup'ını bozuyorsun.
Haklı.
basıyorsun?
Sen Akali matchup'ında Kongar al, sana bir kilo avokado.
Hayırdır benim Discord'umu basıyor. Bir dakika, ortaya bir şey mi koydun? Lux Akali V S'si atacağız.
Bir koydum.
Kazanırsam bana bir kilo avokado mu yollayacaksın?
Evet. Aynen. Gazi Paşa'dan sana bir kilo avokado yollayacağım. Üç tane de muz.
Tamam. üç tane de muz. Eyvallah. Kazan limon da istiyorum bu arada.
Tamam.
Kongar demek yayıncını çağırdın ha? Sana çok güveniyor belli ki. Bence kaybedersen modluğu kaybedersin.
Permaban yedi ya kaybederse.
Kardeşim çok heyecanlandım lan. Ben heyecanlandım. Kongar ismin neydi bu arada? Ben seninle konuşamadım ya.
Alperen abi, Alperen.
Hah Alperen'cim. Kaç senedir LoL oynuyorsun?
Abi Yasuo çıkmadan önce nereye denk geliyor tam bilmiyorum. <laughs> Sezon iki mi oluyor?
Bu nasıl bir cevap Canoski? Sen değerlendir bu cevabı istersen.
Sezon dört buçuk falan herhalde. Yani seni çok rahat alacağını biliyorum ben kanka. Çok değerlendirmeye gerek yok ya.
Abi ben Kristal Kule zamanında oynuyordum.
Kesin mi?
Sen çalıda bekle kanka öyle.
Bekleyeceğim tabii. Oğlum çocuğa info verme.
<laughs>
Çocuğa info verme. Bırak nasıl oynuyorsa oynasın.
Abi itemim nasıl?
Ayağı çabuk artı boynuz alacaktın. Sana demedim mi çocuk boynuz al diye?
Yanlış girmiş harbi, ben de biliyorum.
Bu ne? Böyle mi oynayacaksın?
Benim can yenilenmem var, sıkıntı yok.
Eyvallah.
Oğlum bir dur lan Kongar.
elli milyonda biter bu arada.
Abi bak bak nasıl.
<laughs> İlk kan ilk kule elli milyon.
Dördü bekle Kongar, bekle. <laughs> Dördü bekle bekle.
Dur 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 dur. Abi niye gülüyorsun ki?
elli milyonda biter. Ben milyonları kesiyorum da sen bir şey yapmıyorsun o yüzden.
Ben geleceğe yatırım yapıyorum ya.
<laughs> Senin geleceğin pek parlak değil kardeşim, ben sana söyleyeyim. <laughs>
Dur abi dur, sen heyecan yapma, heyecan yapma.
Ya bir şey deneme oğlum.
ikiye bir oynuyorum lan burada.
Dur olduğun yerde ya.
Alo.
Yapamıyor C S zaten, kötü yaptı bayağı.
Kardeşim. Yok lan. İyi bence. Sen şimdi all in falan atarsın.
Kongar yeme bunları Kongar.
<laughs> Bu ne lan, çok vuruyorsun. Hmm, bir canları alın. Ben bu kadar vuracağını beklemiyordum. Oğlum az vuruyor. Lux'ı dengelemişler. Bayağı az vuruyor. Hasarım yüzde seksen beşe düşmüş. Alınan hasarım daha fazla. Yani daha fazla hasar alıp daha az hasar veriyorum. Yani böyle aptal bir şey mi olur?
Ağlama.
Abi sen niye şimdi ağlamaya başladın ki?
Size hard köpek gibi minyonu oynayayım da görün şimdi. Kulenin altında bekliyorum. Gel.
Tamam abi.
Ya hani Kassadin O T P ya on altıya kasmaya çalışıyor herhalde.
İstiyorsan dive at. Boş yapma. Char daha fazla hasar yiyor. Daha az hasar atıyor. Nasıl kesebilirim? Kalkan gücü falan da az. Yani kalkanım da yüzde yirmi kısık.
Ağlayacaksan niye girdin abi peki?
Ne?
O.
<laughs> Ne oldu lan?
Abi sana doge atmayı öğretmemişler ya.
Ve ne?
Düz yürüyorsun abi.
Ay! <laughs> Kardeşim son on beş milyon.
Abi
Haydi!
Baba ulti atıyor minyon.
tamam daha.
Oğlum sen nesin böyle
Abi
Sana bir şey diyeceğim.
ya?
çirkin oyuncu ya.
Çirkin. Buraya hakaret edecekseniz sizleri banlarım. Ben mal mıyım lan milyonları vururken sen bana vuruyordun? Ha?
Minyonlar güzel Kongar, böyle devam.
Minyonlarım birazcık kuleye ölsün kardeşim. Benim son yedi milyonum. Sana kolay gelsin.
Kongar ve iyi ultiyle at bari, harbi nasıl E atıyorsun sen ya?
Lan bir taneye tutturamadı bu çocuk bana.
Abi yaklaşmıyor ki, yaklaşmıyor. Yaklaşmıyor abi, baksana oynayışa bak, kaçıyor.
Sesini yükseltme lan.
<laughs>
Bu nereye gidiyor? <laughs>
Son beş milyon. Acaba bu beş milyon alsam mı? Ha
Oynayışa bak
Abi
kardeşim sen
ya.
yok, yemiyor yemiyor ya.
gerçekten. Sen kiminle oynadığını biliyorsun değil mi? Allah Allah. Ay N T.
Aa, yaklaşma abi sakın.
O M'ye atarsan ölürüm lan.
Ah be Kongar ah. Bir artık şunu bir tuttur oğlum ya.
Menzil yok. Menzil iki milyona kaldı. Gel gel abi. <laughs>
Keşke ulti atmasaydım. Allah belasını versin ya.
Abi ne olursun gel bir fightlayalım.
<sighs> Oğlum ultime on saniye var. Kongar. Atsam mı?
Abi baksana arkada bekle, gel.
Öyle bir rezillik bari yapma ya. O ezikliği bari yapma yani.
Ya sen yarışmayı kurallarına göre oynamayacağız mı? Ben anlamadım. Aa ulti de gitti ayaküstü ya. Ben unuttum. Şuradan biraz vurayım minyonlara.
Abi hep böyle mi oynayacağım peki? <laughs> Ya biraz sonra-
Birazcık minyon kessen ama minyon kessen bitirmiştin oyunu. Kongar.
Oğlum şu E'yi normal at, insan gibi at Kongar ya.
Abi çok arkada oynuyor ki baksana.
Sen sen moderatörlerine hayvan mı diyorsun? Ben anlamadım. Rezil herif seni. Pü.
En azından senin gibi oynamamalarına vesile oluyorum kardeşim. Pussy gameplay.
Pü sana. Pü sana resmen. Ben yakıştıramadım. Elim kayabilir. Hop. Tak. Elim kaydı. Aa. Ya tüh be.
Abi yapacağım hiçbir şey yok ki.
Hem elli milyon oldu hem kestim. Hem elli milyon oldu hem kestim. Yani ilk önce seni kestim sonra milyona. Kapat lan bilgisayarı. Bir daha da modluk
Kongar.
Abi böyle, ben böyle
falan yapma.
Bad game.
oynayış görmedim abi.
Bu arada <laughs> tebrik ediyor.
Kongar seni tebrik ederim. Eline sağlık, sana yirmi avokado feda olsun. Hiçbir önemi yok.
Lan hadi lan orada adamı kestim işte.
Abi abi ben böyle terbiyesizlik görülmedim.
Minyon mu yaptım? Psikolojik olarak alt üst oldunuz lan ikiniz de.
Helal olsun Kongar.
Minyon
Helal olsun.
Böyle terbiyesizlik görmedim.
oynamadım oğlum adamı ke...
En azından savaştın biliyor musun Kongar? Yüreğinle savaştın yani.
Ya oğlum adamı kestim, minyona oynamadım bu arada. Minyon sadece psikolojik bir etkiydi.
Aynen. Aynen.
Senin oyun tarzını değiştirdi.
Aynen kardeşim.
Müsaadenle Kongalı sunucumdan atıyorum.
Aynen. Ben de gidiyorum.
Abi ya ayıp.
Bir saniye burada durmam bundan sonra.
Ya dur dur dur. <laughs> Sana adresimi atıyorum.
Ben gidiyorum abi, ben ben
Drama adam. İsme bak.
Haydi eyvallah kardeşim, görüşmek
Bak ismi
ben
üzere.
görüyor musunuz? Bak
atılmıyorum, gidiyorum.
Allah C C.
ismini görüyor musunuz? Bir dakika dur göster.
Allah C C'ye emanet.
Allah C C. <laughs> Drama adam. Bunun Discord ismi de drama adam arkadaşlar. Bir dakika konuşabilir miyiz Kongar?
Ben abi konuşalım abi.
Bir dakika. Tamam.
Ne anlatacaksın abi?
Senin yayıncın gitsin, ben seninle konuşayım. Kongar, seni öldürdüğümde bitti oyun.
Ben milyonla bitirmedim ki, seni öldürdüm. Niye öyle ağladın? Seni öldürdüm.
Ama abi ben oradaki ben oradaki fight'a atmasaydım sen o minyonlardan zaten elli farm olacaktı.
Yo, istesem ulti atıp bitirirdim oyunu oğlum minyonlara. Ben minyonlar sadece psikolojik olarak senin oyun tarzını agresifleştirmek için öyle yaptım yani.
Ama yapabileceğim bir şey yoktu. Elin çarpsa iki tane minyon <laughs> alacaktın abi.
E kardeşim o zaman ben sana dediğimde ilk kan ilk kule elli milyon diye kabul etmek yerine hayır yüz milyon istiyorum ya da iki yüz de deseydin belki düşünürdük yani. Niye kabul ettin?
Abi ben kabul etmedim ki, sen direkt onu söyledin. Ben onaylıyorum demedim.
Tamam dedin.
Benim yayıncım böyle oynamazdı.
<laughs> Adamsın kanka.
Ben kulesinin altında oynanın abi.
Gel gidelim boş ver. Ben seni alacağım.
Ya <laughs> gel gidelim. <laughs> Ben sana alacağım. <laughs> Koleksiyon mu yapıyorsun sen? <laughs>
<laughs> Abi zaten elin bütün ürünleri vardı bende, sıkıntı yok.
Şaka bir yana arkadaşlar. Kongar kabul etmedim dedin ya, senin için yayından bir tane video açıyorum. İyi bak kardeşim.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Bakıyorum abi.
Sözleşmeyi kabul ettiniz. Evet.
<laughs> Elinize sağlık arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Abi tam olarak böyle bir şey.
<laughs> Çok iyiydi. Neyse, eğlenceliydi. Maksat eğlence. Bir kilo avokadomu, muzlarımı üç tane artı limonumu bekliyorum.
Aynen abi.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Neyse abi sen dilen, dilenci gameplay'ine devam et abi.
Eyvallah kardeşim. <chuckles>
Sen bu kanaldan atılmadın, banlandın kardeşim.
Lafı da attı gitti bak.
Öpüyorum seni drama adam.
Hadi canım bay bay.
Tayfun.
Geldim geldim. Geldim geldim.
Kardeşim kasıyor ya. Kaç senedir LoL oynuyorsun Tayfun? Senin böyle bir aklını çalacağım.
Kaç senedir?
Bu V S'de seni var ya konuşmalarımla yeneceğim.
Eee,
Gel. Kaç senedir LoL oynuyorsun?
kaç senedir? Hesaplayayım abicim. üç sene falan vardır ya.
Hesapla abicim. üç sene. Güzel. Ben şimdi yayıncı olduğum için konuşarak oynamaya alışkınım, anladın mı? Sizlere soru soruyorum, hemen tak ekliyorsunuz. Okuyor mu?
Okuyorum okuyorum.
Okuyor.
Ay
Ne okuyor? İnşaat mı?
Eee, yo yo. Bir dakika abi beklesene.
Ne okuyorsun? Ne ne? <laughs> Alo!
Tuşa basacağım. Ya abi geçen el Veigar oynamışım. E'yi otomatiğe basmışım. E atmıyor yarım saattir. E atmıyor adam akıllı.
Hmm.
Liseyim ben liseyim.
Ya ne okuyorsun sen? Ne okuyorsun?
Liseyim ben daha. Lise kaç?
Canı istiyor mu?
Lise son. Çok istiyorum aslında ya. Bir şey
Gel al, bir şey yapmayacağım. Kimseye güvenme kardeşim.
Aynen.
Babana bile güvenmeyeceksin bu oyunda.
Aynen.
Benden söylemesi her türlü pezoluk var.
Ya babama güveniyorum.
Ama şu an benim kalbim kırıldı biraz, o yüzden şöyle iki hit alayım da ayıp oldu biraz. Abi ayakların kaç numara?
Bir sıçra falan bir şey yapma.
Oğlum story attım ayağım.
Of. Of.
Lan Tayfun! Hayırdır lan?
Abi ayak mı şey.
Ha?
E işte biraz sakin oynayalım ya.
<laughs>
Öyle atara falan gerek yok abi.
Ya, R'ye basamadım.
Oy, tokatı bir vurdum sağ elimin tersiyle.
Basamadım.
Tayfun, ayağım senin olsun kart.
Efendim abi.
Neyse dur göstermeyeyim ya.
Olur abi, olur abi yerim.
Ya yürü git oğlum şuradan ya, ne ayak çık.
Yerim abi.
Lan yürü git lan.
Ama olur Olur dedin.
Al. Ya at şunu. Kapa lan bilgisayarı. Gerçekten rastgele çeker misin? Seçip çekme yani insanlara.
Şey, gözüm kapalı çektim.
<laughs> Gözün kapalı çekti, inanmıyorum.
Vallahi gözüm kapalı çektim yani.
<laughs> Ya hadi lan oradan.
Eee, alo.
Merhaba.
<chuckles> Merhaba. Ay, hiç çekilmeyi beklemiyordum. Çıkmıştım hatta yayında.
Ya V S atmak istemiyorsan sıkıntı yok.
Yo, atalım ya.
Şimdi Umut rastgele çekti bu arada birisini. Onu söyleyeyim.
Bu da sıvama bölümü artık yani.
Okey Beyza.
<chuckles> Ay, inanmıyorum.
İddialı mısın? Kazanırsan altılı Hell Enerji artı bir kostümümüz var.
Açıkçası iddialı olmak istiyorum. Kendime güvenmek istiyorum pek iyi oynamasam da.
Mükemmel bir seçim. Ben olsam ben de kendime güvenirdim. Hmm.
E, tutuşturla mı oynuyorum?
Beyza ne kadardır LoL oynuyorsun? Efendim?
Tutuşturla mı oynuyorum? Flaş tutuştur.
Ne istersen alabilirsin.
Evet, tamam. <chuckles> Ne zamandır LoL oynuyorum? üç dört yıl oldu sanırım.
üç dört yıldır oynuyorsun. Güzel. Beni ne kadardır takip ediyorsun?
Evet. Aynı sürede. Aynı, yani ben LoL'e başladığım
üç dört yıldır. Ha, başladığında beni takip etmeye başladın. Okey, süper.
Aynen. Kardeşim önerdi.
Hmm.
Evet, hoşuma gitti. İzlemeye başladım öyle sonra.
Abi bir yirmi bir savaşa.
Mükemmel. Ya ben chat'e bakınca oyuna odaklanamıyorum bu arada. Gerçekten inanmıyorum size. Özür dilerim Beyza. Bu arada acıyacağımı sanıyorsan acıma yok, onu söyleyeyim. Yani direkt saldırı yani.
Niye yok?
E tabi yok yani. Şimdi sana farklı oynarsam chat'teki arkadaşlar der ki Beyza gelince böyle oynuyorsun, bize böyle oynuyorsun yapar.
<chuckles>
Ayıp olur değil mi? Tabii ki yani.
Evet, doğru.
Hani öyle yaparsam kötü olur.
Ya, öyle de atlamanı beklemiyordum.
<clears throat> Ay. Ay pardon. Yani ben de beklemiyordum bir anda. Kayle oynaması biraz zor olacak gibi ya. altı level'ı beklememiz lazım.
Hı hı. Evet. Eee, yaklaşmak istemiyorum şu an.
Yani altı level'a kadar bekleyeceksin artık. Ben bu arada kaybetmek istediğimi söyledim değil mi? Hani yani sizlere kostüm artı Hell Enerji kesinlikle adresini almak için değil.
Evet.
Yani kazananların adresini alıp onlara Hell Enerji veriyoruz biliyorsun.
<chuckles>
Ama emin olun chat, siz H G G yazmayın diye. <laughs> Ya bir dakika, adres creed ne? Ya yemin ediyorum chat'e giriyorum bu arada Beyza. Yan, bak yanlış, sen beni tanıyorsun zaten. Sana bir açıklama yapmama gerek yok.
Evet, evet, tanıyorum. Evet, hiç sorun değil.
Sen beni gayet iyi tanıyorsun. <laughs> Kardeşin hala LoL oynuyor mu?
Eee, hayır. Yani arada oynuyor.
Aa, bıraktım.
Çünkü şey, yurtta kalıyor şu an.
Hmm.
O da üniversite okuyor. Oynayamıyor pek.
Umut sen moderatör değil misin benim Discord'umda, şey Twitch'imde kardeşim?
Abi öyleyim.
Özür dilerim sesim. Ee, o zaman niye görevini üstlenmiyorsun? Yazıları okuyup gülüyor musun yoksa ne yapıyorsun merak ediyorum çünkü. Ne yapıyorsun?
Abi yok ya, bir şeye bak bir şeye bakıyordum da.
Affedersin Beyza'cığım.
Tamam. Sorun değil.
Yakındı.
A Evet. <chuckles>
<laughs> Abi chat'i bastıramazsın. <laughs> Ya senin şimdi ultin olduğu için ben birazcık korkuyorum açıkçası.
Ya, ben basabilecek miyim emin değilim. Şu an heyecandan titriyorum.
Heyecan yok, heyecan yok.
<chuckles>
<laughs> Ben hala chat'e, ya chat, umarım chat'e bakmıyorsundur. Yani ben hiçbir süpersin.
Yok, kapalı.
Yani ben ya ben chat'e bakınca odaklanamıyorum bu arada. Creed'in adresi istediğim kız beş T L atmış.
Reis bizi kıza sattın ya, helal olsun sana.
Reis bizi kıza sattın ya helal olsun. Ya bak.
Ayıp ediyorlar bu arada ya.
Aynen öyle ayıp ediyorlar. Yani ben ya oğlum ne oluyor lan? Ben hiçbir şey demiyorum ya. Bu saatten sonra hiçbir şey demiyorum yani. Allah Allah.
Oynarsın diye devam ettim.
Ne?
Düşünmüştüm. Oynarsın üstüme diye düşünmüştüm.
kırk dokuz vardı. Bir tane minyona elim kayarsa biter oyun. <laughs>
Kaymaz herhâlde ya.
Ya çete, çete bakamıyorum. Hayır. <laughs> Ya bu çocuk bir de ya hayır. Ben bir şey demiyorum. Eline sağlık. Ya güzeldi. Bu arada gayet eğlenceliydi.
<chuckles>
Canoski'nin izleyicisiyle aynı, pardon moderatörüyle aynı. Hem elli C S hem keserek bitirdim. Kimse Hak G G yazmasın. Hak G G yazanı banlamıyorum. Çünkü hepiniz yazacaksınız. Hepinizi banlayamam. Ama Hak G G yazmayın. Gayet güzeldi.
Teşekkür ederim.
Eğlendim ve tanıştığıma memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Yani, ya beni tanıdığın için bu arada bu konuşmalara bir şey diyeceğini sanmıyorum bu arada.
Ben de memnun oldum. Yo yo demeyeceğim.
Mükemmelsin.
Biliyorum.
Görüşürüz, iyi akşamlar. Bir daha çekiyorum. Allah. <laughs> Lan bu çocuk kim? Oğlum ben en son bu çocuğu story'e atmıştım arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar Bedo'yu bir daha yakaladım. Bu sefer sürprizleri. Ezilmeyin oğlum. Bedo. Gel Bedo gel. <laughs> Tosun gel buraya, sana yemek getirdim. Gel sen de gel. Bedo oluş. Ha? Lan kokusunu mu aldın? Dur lan. Bedo'ya bakın nasıl atıyor.
Arkadaşlar aferin lan size.
Bedo'ya bakın.
Bak uslu uslu bekliyorsunuz.
Bedo'ya bakın.
Kuyruğa bak, sizlere yemek getirdim.
Bir dakika, Bedo burada. Bedo derken ya bu Bedo farklı, o Bedo tabii ki farklı arkadaşlar. Yani farklı Bedo'lardan bahsediyoruz. Kesinlikle bizim Bedo değil bu. Öyle algı yaratıldıysa kusura bakmayın. Bedirhancım hoş geldin.
Hoş buldum abi. Tamam go. Dodge'lama hakkımız yok diye düşünüyorum. Ha istiyorsan dodge'la. İstiyorsan dodge'la seni <laughs> kendi main'inde.
İyi yayınlar abi. Bedo'nun saç ne zaman üç?
Abi Rus söyler misin ya? Sen bu çarı iyi biliyorsun da.
Seni kendi main'inle yeneceğim derken sen bak iki saattir chatle V S atıyorum. Sen sanki chat'in oluşturduğu bir kişi gibi geldin. Bu V S'nin yenilmeme büyüsünü bozmaya geldin gibi.
Tabii.
Yani böyle bir seçilmiş kişi falan mı hissediyorsun kendine?
Evet.
Gel gel, sıkıntı yok hocam. Gel. Alo. Gözüküyor mu şurada?
Oğlum alnım şişti. O ne oğlum? Büyücülük almışsın, keskin sağanak almışsın, ignite almışsın, anasının gözü o zaman.
Sen Exhaust niye aldın abi?
Sana ne? Ne alacağım?
Flash Knight değil miydi?
Ya boş yapma kardeşim ya. Sabah yayını izlemiyor musun? Herkes de oynuyorum, seçiyorum. Flash Ignite oynamayan adam değildir dedim. Adam değilim hadi. Nasıl nasıl?
Abi naber?
Yok lan öyle olmaz. Aa! Anasını sattığım benim hareketi yaptığı hiç.
Altı olacaksın değil mi? <chuckles>
Ne düşünüyorsun Veysak? Mesela düşüncelerini bir söylesene. Ne düşünüyorsun? Nasıl bir V S'ydi sence? <laughs> Şaka yapıyorum lan, söyle oğlum ne olacak?
Kolay gelsin kanka.
<laughs> Ya oğlum yok lan şaka yapıyorum.
Daha fazla tutamıyorum. Daha fazla tutamıyorum.
<laughs> Yok şaka yapıyorum. Eline sağlık. Cidden iyiydi. Hani altı olacaktım. Flash falan beynim yani yok ya. Birçok değişikti benim için. Eline sağlık.
Ya zor zaten ya.
Gayet güzel elime verdin. Hiçbir şey diyemiyorum sana.
E estağfurullah, estağfurullah.
Çok felaket, inanılmaz elime aldım yani. Çok iyi oynadın. Değil mi? <laughs>
Estağfurullah, hayır abi.
Ya, ya oğlum sen... <laughs> Neyse güzeldi, eline sağlık. Bunu bir daha dinleyelim. Senin şarkın Bedo. Yapsana. Sen kamera aç, yapsana. Allah için yapsana.
Tamam bir saniye kamerayı bir ayarlayayım.
Chat, Bediran, Bediran Sigma hareketini yapıyor.
<chuckles>
İyi bakın. Sigma hareketini yapacak şimdi.
Ama şarkıyı Discord'dan aç
Da.
Doktor Zafer hoş geldin.
abi, delay olmasın.
<laughs>
Yeter.
Yemin ediyorum Discord'da takılıyoruz, bu şarkıyı dinliyoruz.
<chuckles>
Açıyor kamerayı, rastgele şu hareketi yapıyor, kafayı yiyeceğim ya. <laughs> Bedo beni yendikten sonra Bedo. Alo Halil Efe. Ne güzel ismin var.
Sağ ol abi.
Nasılsın?
İyiyim abi sen?
Ben de iyiyim. otuz bir seviye hesabım. Ana hesabın mı bu?
Yok abi hesapta birileri var da ben de buna girdim böyle.
Hesap paylaşımı normalde yasak ama sana yasak değil galiba.
Sağ ol abi.
Sen sağ ol kardeşim, ne demek? E, yaş kaç?
on yedi.
İlk, ilk kule elli milyon. Hazır mısın?
Hazırım.
Let's go. Kan çıkar. Kan çıkar bu V S'de. Bizim editörler nerede ya? Editör gelsin de V S atayım. Şerefsiz.
Abi seni bu eski ev kassadin videolarından beri izliyorum. İşte yayınlara gelmeye çalışıyorum.
Harbi mi?
Bu çar neymiş benimki, güçlüymüş.
O şekilde yani.
Ama ben pazara yolladım beni. Oğlum ne vuruyor lan benim çar? Şşş. Şşş. Sen minyon kesmeyen tayfadansın.
Hayır.
Let's go. Neredesin lan? Aa! Aa! Derecesiz otuz bir level adama kaybettim ya. <laughs> Oha oğlum, kartopu artı sürat coşkusu girmişsin lan, ödüm koptu, o ne? Ben bir korkuyorum senden ha. Serhat kazanırsan kostüm artı altılı hel. Bu arada sponsor diye demiyorum. Altılı hediye paketi çok güzel gerçekten. Buraya kartopu falan atarsın ben üzülürüm, ben geri gidiyorum. <laughs> Yok artık Serhat. Her şampiyon eski main'im olduğunu biliyor muydun?
Evet.
Sen kötüsün ama. Let's go!
Ah, helal.
<laughs> Eline sağlık kardeşim. Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
<laughs> Ne yapıyorsun? Hoş bulduk.
İyilik kardeşim. Ne yapayım? Sağ sol versus. Hmm. Ryze. Zombie Ryze kostümünü çok beğeniyorum ya. Let's go. Eni biraz sıkıntı bence. Burst hasarı çok fena ya. Sıkıntı olacak kardeşim. Ya bence sürat coşkusu boş bu arada. Bu Ryze'ı da neymiş ya? Ryze oynanıyor mu?
Ben birebir olduğunu unutup farklı itemle başladım ya. Biraz acemilik yaptık orada ama. Nasıl lan?
Hmm.
Ne diyorsun ya?
Kardeşim.
Ne diyorsun ya sen? Alo.
Bu dünyayı sadece iradenin gücü ayakta tutuyor. Yüklen.
Şşş.
Sakin, sakin olalım.
Hazırlan.
Ne diyorsun oğlum? Bu kadar basit olmamalıydı bu V S ya.
Kanka altı level'ı beklemen lazımdı bence geride.
Ya kanka evet ya.
Ya özür dilerim, çok hızlı.
Beni hiç oynamıyorum.
Gel devam. Ama kazandı say.
Yok çıktım kanka.
Eyvallah.
Evet evet haksızlık olur, haksızlık olur.
E tabi. Kardeşim.
Eline sağlık ya verdi.
<laughs>
Ya abi bana niye gelmiyor? Yat aşağı falan yazıyorlar ya.
Kanka.
Hayır ya.
Ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu arada Hell Energy ile beraber yaptığımız bir yayında, yayında olanlara Hell Energy yolladık. Sizlere de çekilişle Zilean kostümü dağıtıyoruz. Yayınlara gelirseniz Hell Energy çekilişlerine siz de katılabilirsiniz. Bir sonraki V S'lerde abone olup beğenip yorumlara T R ismini yazmayı unutma. on tane Zilean kostümünü kazanmak için diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.